Ama bu kale
Yok, buraya gelmedik ya. Şurada da hemen şeyler var, yağmacılar var anasını satayım.
yani aklımı çeliyor ya orası da.
O kadar yakın ki. Aslında büyüyü yiyip gelip köye girmek var. Direkt aşağı mı atlasak ne yapsak bilmiyorum ki.
Ölür müyüz buradan atlasak?
Ölmez. Aa sen düştü. Plakayı atlamamaya çalışacaksın işte.
Ha plakayı atlamayız da abi. Hani şöyle atlayalım o zaman. Bir dakika dur.
Kaza kaza inerek. Kaza kaza çıkarız amına koyayım. Ha.
Şimdi T N T'leri ben alayım.
Bir, o elmas at zırhı var. Demiri bıraktım o yüzden. Delme bir diye bir kitap var.
<sighs> Ee,
Şimdi taşı bırakıyorum. Şu ip var burada yine, ipleri al istersen madem. Bir çarp bir diye bir kitap var. Çarp. <laughs>
çarpı bir mi? Aldım abi. Bu ne? Kemikleri aldım. İpleri aldım. Bu ne? Ee, barutları aldım.
Terakota var burada.
Kemikleri aldım.
Ha.
<laughs> Tamam çıkalım artık.
Kovayı atayım.
Ne kovası ya?
Kovayı zaten alırız. Yaparız yani kovayı.
Kovayı atma. Bir envan şeye bırak bakalım. Ayrılı ayrıştırılı şey yapılıyor mu? Belki
Al bıraktım. Ha, şeye bırak diyorum.
e, dur ben bakayım.
Sen bakın.
Ha, bir sik olmuyor tamam. Zaten tahmin etmiştim olmayacağını da yine de.
Daha yaparız yani.
Ya tamam tamam sıkıntı yok, onu yaparız. O önemli değil.
Şimdi buradan geri çıkalım böyle. Çıktım şu an.
Şimdi yine mi gece oldu ya? Ne oldu? Hemen köye bakalım bire.
Crafting table yok değil mi orada? Crafting table'ı hangi eve attık şimdi?
İçinde vardı ama.
Vardı da. Şimdi şu buğdayları da alayım.
Sütü içtim.
Hadi gidelim.
Dur şunları sana atayım.
Neydi ki o attığın? Ekmek miydi?
Ekmek.
Tamam. Boğuk var.
Bakalım şuraya ne yapalım bilmiyorum ki.
Bakalım ya, gel.
Kale de var orada bak.
Bende silahlar takılı ya şeyde. Şuradan şeker kamışı kır da biraz daha gelsin üzerine. Bunlardan da bu arada çok sık var ya.
Ya köyler de çok sık. Yani bu kadar da olsun istemezdim ben.
Köyler de çok sık. Yani nadir bulunabilen bir şey olsaydı daha heyecanlı olurdu. Bir de şu köşk muhabbeti nasıldı? Ne güzeldi ya orası.
Aynen ya.
Hatırlıyor musun? Gitmeden önce bahçesine bir yerde böyle bir konuşlandıydık. Böyle bir envanter silah milah.
Ha, kaldı öyle zaten. En son orada bıraktık galiba onu değil mi?
Hayır ya. Eve geldik tekrar. O ilk köyümüzdü işte. Geldi abi bir dakika.
Bir kalkan yapsak var ya, bir kalkan yapsak hiçbir şey olmayacak aslında. Bunlar hiçbir şey yapamayacak bize. Çok fazla var abi. Ondan fazla var. Ondan fazla var.
Ee, şöyle kötü bir şey oldu. Bir dakika. Sudan çık çık sudan çık sudan.
Nasıl?
Abi abi niye bu kadar fazla geldi? Dur dur bir dakika. Ya bunları alt edip kesemeyiz de ya herhalde, öyle mi?
<laughs> Yani onu diyor bize zaten.
Pire az.
Karşında da var.
Şimdi arkamdakiler nereye gitti? Oo, hepsi arkamda yine.
Yine bir kamp mı atsak ne yapsak?
Abi biz zaten buraya kampsız girmemiz hataydı. Sen ne taraftasın? Senin olduğun yere doğru geleceğim ben. Tamam mı?
Abi bu tarafta da adam var ama.
Pire çok fazla adam var.
Peşindeki kadar <laughs> en az bir yarısı kadar da içeride var. Şu kalelere gel, kalelere.
Bir dakika, sudan çıkamadım bir dakika. Kaleler dediğin yer neresi? Pire ben saçma sapan gidiyorum böyle ezbere. Ha kum... Ha orada sıkıştırıp sıkıştırıp keselim mi dersin? Neredesin ki sen?
Kalelerin oradayım ben şu an. Bu neymiş ya? Değişik bir şey bu.
Aa o kaleleri ben ilk defa gördüm ya.
Aynen burası sığınağımız olsun bizim. Çıkıp çıkıp keselim amına koyayım.
Bir dakika geliyorum.
Ha köymüş oğlum. Burası da köy amına koyayım. Bu ne kadar köy? Köyün yanında yağmacı var. Böyle bir şey var mı?
Bilmiyorum niye böyle ve bu yağmacılar bu köye gelmiyor mu abi?
Yani bilemedim. <clears throat> Kaleler diyeyim ben de.
Ama kale gibi duruyor yani değişik.
Suç sende değil değilsin.
Kapılar falan da değişik. Ne kapısıymış ya bu?
Akasya değil mi?
Değil. Yatak da yeşil yatak. Üst katı da var. Çok dar yapmışlar minare gibi. Bu ne? Sandık var abi burada.
Burada bir sürü ekmek falan var ha.
Kaktüs var içinde. Dur. Alırım.
Oo bu yatak çok güzelmiş rengi. Vay anasını be. Ya ba- aha geldiler buraya, köye geldi.
Büyük, büyük orman kapısıymış. Aa geldiler abi.
Geldiler abi. Bana bir tane arbalet versen, bir ok versen buradan avlasam ben onları ama
Ok hiç yok. Aa bir tane buldum ok. Aa şurada kestim bunu ben. Ok hiç yok abi. Bir tane var da. Dur bakayım. Aa geldi, bir tane daha geldi.
bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Atlayayım mı? Yardıma geleyim mi?
Ge- yok yok sen kal. Ben güvendeyim. Ee, canım çok az ama güvendeyim. Bir dakika dolsun. Güvendeyim dedim ama iki tane geldi pire, iki tane.
Geleyim mi?
Bir tanesini kestim. İki tanesini de kestim. Abi canım ya çok, bir dakika dur, arbeletleri doldurayım ben.
Ben bir tane arbalet buldum kendime ama ok alamadım.
Yaylı tüfek. Aa, aşağı yaylı tüfek atayım sana. Atamadım.
Dur.
<laughs> Al.
Yok ki, yer yok. Az bir dakika, kalp dolsun da canım.
Bunun da şeyi yok zaten. Birleştir istersen. Ya sen envanterine baktın, sekiz tane arbalet taşımanın bir anlamı yok. iki tane taşı yani.
üç tane taşıyorum abi. Bir ta- seri şekilde atıyorum. Şu an iki idi, şu an üç oldu. Tamam, gidebilir miyiz? Bayağı bir öldürdük burada ya.
Yok abi ne? beş tane anca öldürmüşsündür. Orada var on beş tane. Yine bakalım da. Öyle azaltmadık yani. Benim bir de düştüm canım az.
Aa, bunun altı da var. Ha, dolmasını bekle onun. Ben bir göz atayım ya oraya. Aa, bir tanesi bir tanesi orada.
İki tane iki tane çekip çekip keselim ya.
Bir tane, iki tane başları var abi. Sen şu başını kes. Sütü vereyim sana ben.
Ama köyün hemen yanındayız bak.
Ne?
Köyün hemen yanındayız. Bunlar spawn olup baskın atar mı?
Bilmiyorum pire. Bir tane daha kestim ben vallahi. Ve ok denen bir şey de kalmadı. Bunları halletmemiz lazım ya. Aa, bir tane ok geldi bundan.
Kalkan yapamıyor mu abi kalkan? Ben tanklarım, sen arkamdan kesersin.
Ka- demir lazım. Kalkan için demir lazım pire, demir.
Yok mu demir?
Demir yok ki. Var. Demir varmış ya.
Var abi. Yap kalkan az nefes alalım ya.
O zaman kalkan.
Elimde kalkan.
Şurada. Kalkan nasıl yapılıyor abi? Kalkan. Ee, tahta lazım diyor reis. Şunları.
Adamlar geliyor sana doğru. Sen orta yere koydun ama.
Yok yok, bir şey olmaz. Al pire şunu gel.
Kendini yapmadın mı?
Yaptım yaptım, bir saniye bekle. Gel şimdi. Gelin lan, şimdi gelin lan.
Şimdi gelin ulan delikanlıysa ama sağ tıklayınca kapatmıyor kalkanı.
<laughs> Aa. Ee, ne anladım o zaman ben bu işten? Kalkanı kapatması için farklı bir tuş falan mı var acaba?
İçeri giriyoruz mu? Gel.
Abi kalkanı kapatmıyor. Niye öyle?
Bilmiyorum artık denk mi geliyor ne oluyor bilmiyorum ki.
He, attıkça mı?
Oğlum boş burası.
Kestik oğlum, bayağı bir kestik.
Solunun bir, deri koşucu bir, ateş koruması bir. Aldım ama neye atacağım?
Şu koyu meşe bas basamaklarını attım. Yaylı tüfek var. Bunu da benim de almam lazım. Şu altı tane oku da alayım ama neye atacağım? Meşe fidanını atıyorum.
At. Meşe fidanı zaten.
Yani buluruz diye düşünüyorum meşe fidanını yani.
Pire köye gidelim de orada yatalım ya. Bu geceyi orada şey yapalım. Gittin mi sen?
Ha, iniyorum aşağıdan.
Burası suydu abi. Çabucak inebilirdik.
Evet, şurada başları var.
Başlarını da keselim. Nerede? Sen kes onu. Az bir tane atsın bana bir bakayım. İki tane var orada. Bir tane bana bir atsın. Şey kalkan görev görüyor mu? Abi vurdum hiç esnetmiyor. Bana bakmıyor bile kalkan varken. Hani kalkan öyle bir şeymiş. Öteki de bana bakmıyor Pire. Pire bakmıyorlar la. Aa baktı. Çak bakayım. Aa küreği attım. Çok seri çekiyor ya abi.
Evet abi, evet.
Pire kalkanla ona baktığın zaman atmıyor abi. Bak arkanı dönersen atıyor. Ama ona dönersen atmıyor. Öyle mi acaba?
Sanmıyorum ya.
Atamıyor bak, hep okla doldurdu burayı. Abi bir tane de karşıda var.
Abi bunu keselim mi? Ne yapalım?
Onu bırak bence. Ya da kes, bende süt var, ben kesmem.
Kestim. Ben kestim. Keşke kesseydin, görseydin nasıl olduğunu. Var sütü. Al kovayı.
Creeper Reis.
Kovayı alsana bana.
Kalsın kalsın, diktiklerin kalsın orada, gel. Eve gidelim. Patlatacağım seni Creeper.
Al, aldı mı kovayı?
Yok. He, aldım aldım. Düzgün bir ev bulalım, oraya gidelim. Öyle kule falan olmasın. Aşağıkilerde var mı bakalım. Aa şurada bir tane ev var. Gözüme kestirdim orayı. Aha Pire gel, bunlarda yatalım birer tane. Ayrı ayrı yerler ama. Ya da yatmayalım ayrı ayrı yerlerde.
Yo, ben bunu yapacağım.
Ben de oraya geleceğim. Yatağı alıp oraya getireceğim. Ama neyi atmam lazım? Arbaleti atarım. Creeper geliyor Pire la.
Kapat. <clears throat>
Kafasına göre hareket ediyor bu.
Tamam, evcilleşmiş, E'ye bas şimdi. Sen eğer olmadan yönlendiremiyorsun. Üstünden atmıyor artık seni.
Tamam ha tamam oldu şimdi. Ses de çok güzel. Zırh takma sesi falan.
Aynen. Aynen. Ve atı kontrolü diğerindeki gibi saçma değil. Böyle geniş alıyor. Keskin dönüşler yapmıyor. Dikkat ettiysen. Değil mi?
Ha, biraz şey e, sensitivitesi farklı gibi.
Evet. Bir de kayış da lazım ha. <laughs> Kaldık.
Ya bu kötü oldu.
Hah, tamam çıktım. Seri çıkılıyor ama.
Ya abi
Öyle götünden itecek yani biraz.
hızlı gitmiyor bu ya.
Aşırı hızlı gidiyor burada. Aşırı hızlı çıkıyor bir de şey basamakları.
Oho bu hep oyalıyor bize ya. Yürü yürü yürü.
Burada. Ben çok aşırı geldim. Seni bekliyorum, geri döndüm. Ha, C T R L'ye basınca mı hızlı gitmiyor diyorsun?
Evet.
Yeterince hızlı değil mi zaten?
Denizi takip edelim ya. Pire buralar olabilir gibi ha.
Bana da ben de diyecektim. Bak karşısı da iler, azıcık ileri gidelim, orada şey var bak. Güzel çiçek mi bir şeyler var. Bak ucuz bucağı da deniz. Aha, arı da var.
Geliyorum Pire, bir dakika bekle.
Arı da var burada.
Viz viz viz.
Atı bağlamamız lazım.
Oo.
Nasıl bağlayacağım?
Şu alan bence atı bağlamamıza gerek yok. Çit yaparız, içine atarız da.
E, köy var ya orada.
Abi buraya yerleşelim o zaman.
Tamam, buraya yerleşelim. Evimiz böyle burada mı olsun?
E, kum olacak. Görüntüsü kum olacak ama.
Ama
Arkamız kum, önümüz kum oluyor.
Pire şöyle bir şey var bak. E, atı atı bırakıp bir keşif yapalım.
Onu, <laughs> onları kaldırırız ha.
Atı atı bırakıp bir keşif yapalım abi.
Tamam, şuraya bırakalım atları o zaman.
Bir dakika, atı ben olduğum yere bıraktım da. Gel gel benimkinin yanına getir.
Bence buraya getir görelim. Kenarda olsun. Deniz kenarında olsun görelim. Meşale falan da dikelim köşelerine.
Niye gölgelesinler diye mi? La ata bindim yanlışlıkla. Vurma lan, niye vurdun?
Bak kazara mı oldu?
Pire ya koyamıyorum şunu, ata denk geliyor.
Megızım, megızım, megızım.
Pire çık sen oradan çık. Çık Pire şuradan. Ya at öte git. Şimdi evet abi şu ileriye doğru bir gidip gelelim Pire. Bakalım ne var orada, ne var.
Bunların buradan çıkamayacağına emin miyiz?
Ya eminiz çıkmaz. İstersen üzerine basıp deneyebilirsin. Evi ne tarafa diksek abi? Buranın manzarası gayet iyi Pire ya. Şu ileri de dikebiliriz biliyor musun? Ee, evin şey, uç köşeye gidip bakabiliriz. Bu köylüler ne olacakmış burada ya?
Neredesin?
Karşıya gidiyorum abi.
Hani koordinat var. Gördüm tamam. Yunus sana geliyor ama
Ha, yanımda gidiyor.
hız veriyor mu? Yok.
Ya hiç ben algılayamıyorum onu. Hız yok.
İşte büyü görünüyor zaten verirse ya. Bu arada sudan çıkmanın basit yolunu buldum sanırım.
Neymiş?
Mouse, mouse'u yukarı kaldıracaksın. Yukarı doğru bakacaksın.
Ha, şurada deneyeyim. O zaten her zaman takılmıyor. Pire e, o atı koyduğumuz yer var ya abi.